Evet sevgili dostlarım, Günlük iddaa Tahminleri kanalından hepinize merhaba. Öncelikle Günlük iddaa Tahminleri kanalımızda bildiğiniz üzere siz değerli abonelerimize her gün günlük iddaa tahminlerimizi ek olarak haftalık güncellenen oran şikelerini ve aynı zamanda haftalık spor toto tahminlerini vermeye devam ediyoruz. Bugün de yirmi üç Mart iki bin yirmi Pazartesi gününe ait iddaa tahminlerimizi sizlerle paylaşacağım. Özellikle öncelikle yani bu videoda nesine nokta com'a baktığım zaman ya da herhangi bir yasal bahis şirketimize baktığımız zaman üç karşılaşmanın olduğunu görüyoruz. Öncelikle dile getirmek istediğim arkadaşlar, şu Myanmar Ulas-, Ulusal Lig yazan lige hiç bulaşmamanız. Burada iki buçuk üstün oranını, maç sonucu birin oranını iddaa ufak açmış. Fakat bu ligi hiçbirimiz bilmiyoruz, şahsen ben de olmak üzere. Ve karşılaşmayı açmak istediğimiz zaman açtırmıyor, istatistiklerine baktırmıyor iki maçında. Bunu özellikle dile getiriyorum. Bu yani iddaanın herhangi bir oyunu olabilir bu karşılaşma. Herhangi ikisinden birini sıfır ya da maç sonucu iki olarak bitirip tüm iddaa oynayanların kuponlarını yatırabilirler arkadaşlar. Ben o yüzden bu iki maçtan uzak durmanızı sizlerden rica ediyorum özellikle. Ve şu tek maçı Newcastle Jets Melbourne karşılaşmasını değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ben de bugün bu karşılaşma hakkındaki maç sonucu taraf bahsi iki buçuk alt üst ya da karşılıklı gol var yok, maç sonucu ve üst alt tercihi, aynı zamanda skor tercihi, ilk yarı ikinci yarı gibi bu karşılaşma hakkındaki tüm düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Sizleri daha fazla bekletmeden videoma geçeyim. Ama dediğim gibi şu iki karşılaşmadan arkadaşlar Myanmar Ligi'ndeki şu Sagaing United Shing ve Hanthawaddy Shwekaping karşılaşmasından uzak durmanızı sizlerden rica ediyorum. Zaten gün sonunda anlarsınız. Evet, bu karşılaşmayı ele aldığımda ise Newcastle Jets ve Melbourne City Avusturya A Ligi'nde saat on bir otuzda karşı karşıya geliyorlar. Melbourne City final serisi için yarışan ekiplerden bir tanesi, puanı kırk. Kazanmak için sahaya çıkacak çünkü Wellington Phoenix arkasından takip ediyor ve iki maç eksiği var. Aralarındaki puan farkı dört. İki maçı da Wellington kazanırsa puan farkını düşürür ve iki puanla da öne geçer. Newcastle Jets ise yirmi bir maç oynamış, yirmi bir puanda. Newcastle Jets'in attığı ve yediği golleri dikkate alırsak altmış iki gol yapıyor. Attığı gol yirmi dört, yediği gol otuz sekiz, altmış iki gol yapıyor. Neredeyse üç gol ortalaması var. iki nokta doksan sekiz gibi bir ortalaması var. Melbourne City'de ise kırk bir gol atmış, otuz iki gol yemiş, yani yetmiş üç gol yapar. üç nokta otuz gibi bir gol ortalamasıyla oynuyor. İki ekibin arasındaki mücadeleye baktığımız zaman genelde gollü bir mücadele izlemişiz. Evet. Newcastle Jets'in son karşılaşmalarında zaten görüyoruz. Gollü bitmiş genelde. Melbourne City özellikle son zamanların çok gol atıp çok gol yiyen ekiplerinden bir tanesi. Bu karşılaşmada sakat ve cezalıya da önem verdiğimiz için Melbourne City'nin iki tane defans oyuncusunun sakat olduğunu görüyoruz burada. Evet, iki tane defans oyuncusu sakat Melbourne City tarafında. Newcastle Jets takımında ise sakat oyuncu bulunmamaktadır arkadaşlar. Bu karşılaşmadan benim ilk beklentim iki buçuk gol üstü tercihi arkadaşlar. Benim bu karşılaşmadan ilk beklentim bu karşılaşmanın iki buçuk gol üstü tercihidir. Oranı bir kırk. bir kırk orandan değerlendiren arkadaşlarımız bu karşılaşmayı iki buçuk üstü olarak değerlendirebilir. Aynı zamanda ben bu karşılaşmada Newcastle Jets'in de Melbourne City'nin de iki takımın da birbirine gol atmasını umuyorum. Gol atacağını tahmin ediyorum yani. Bu karşılaşmadan benim var yok beklentim karşılıklı gol var tercihi arkadaşlar. Karşılıklı gol var tercihinin de oranı bir otuz beş. bir otuz beş orandan dileyen arkadaşlarımız bu karşılaşmayı karşılıklı gol var olarak değerlendirebilir. Taraf bahsi olarak baktığımda ise bu karşılaşmayı ben Melbourne City'nin kazanmasını bekliyorum. Yani benim düşüncem Melbourne City'nin kazanmasından yöne. Öyle düşünüyorum yani. Melbourne City kazanmak zorunda gibi hissediyorum. O yüzden bu karşılaşmada taraf bahsi olarak alacak olan arkadaşlarımız alternatif, alternatif bir kupon hazırlayacak arkadaşlarımız bu karşılaşmayı direkt maç sonucu iki olarak iki orandan da değerlendirebileceğini düşünüyorum ben. Evet, bu karşılaşma hakkındaki hem maç sonucu hem alt üst tercihinde ise sürpriz olarak sizlere vereceğim arkadaşlar maç sonucu iki ve üç buçuk gol üstü tercihi. Maç sonucu iki ve üç buçuk gol üstü tercihinin oranı ise dört yirmi beş. Dileyen arkadaşlarımız dört yirmi beş orandan maç sonucu iki ve üç buçuk üst bahsini değerlendirebilir diye düşünüyorum ben. Değerlendirenlere de şimdiden bol şanslar diliyorum. Benim tercihim maç sonucu ikide üç buçuk gol üstü tercihi, oranı dört yirmi beş. Dileyen arkadaşlarımız dediğim gibi sürpriz kuponunda değerlendirebilir. Değerlendirenlere bol şanslar. İlk yarı ikinci yarı olarak baktığımda ise normalde benim bu karşılaşmadan ilk yarı ikinci yarı beklentim ilk yarı sıfır, ikinci yarı iki tercihi. Bunun da oranı dört altmış. dört altmış orandan değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız ilk yarı sıfır, ikinci yarı iki tercihini değerlendirebilir. Fakat illa ben sürpriz oynayacağım, üç lira olarak üç lira atacağım, sürpriz deneyeceğim diyen arkadaşlarımız arkadaşlarımız ise bu karşılaşmada ilk yarı bir, maç sonucu iki tercihini on yedi orandan üç liraya elli bir lira veriyor arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız üç lira karşılığında sürpriz bir kupon hazırlayıp ilk yarı bir, ikinci yarı iki olarak bu karşılaşmayı değerlendirebileceğini düşünüyorum ben. Bu karşılaşma birden iki olabilecek bir karşılaşma aslında. Dileyen arkadaşlarımız birden iki olarak da bu karşılaşmayı değerlendirebilir diye düşünüyorum. Değerlendirenlere bol şanslar. Evet, bu karşılaşmadan skor beklentimi ise arkadaşlar ben ev sahibinin de gol atması yönünde düşünüyorum. Gol atacağını düşünüyorum yani. Fakat maçı deplasmanın kazanacağını düşünüyorum. Deplasmanın kazanacağı skoru ise on iki elli orandan üç bir deplasman kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Oranı da çok güzel. on iki. Dileyen arkadaşlarımız bu karşılaşmada on iki orandan üç bir skor deplasman galibiyeti, üç bir deplasman galibiyetini on iki nokta elli orandan yine aynı şekilde üç lira gibi küçük miktarda bahis alacak arkadaşlarımız bu bahsi maç sonucu iki ve deplasmanın üç bir skorla kazanmasını yazabilir arkadaşlar kupona. Skor tahminimiz deplasmanı üç bir kazanır. Oranımız on iki nokta elli. Handikap açısından baktığımızda ise benim bu karşılaşmadan handikap beklentim iki sıfır ev sahibi maça önde başlarsa, yani handikaplı maç sonucu iki sıfıra bakıyorsunuz arkadaşlar. Yanlışlıkla buraya bakmayın. Handikaplı maç sonucu iki sıfıra baktığınız zaman benim bu karşılaşmadan beklentim maç sonucu sıfır, dört yirmi beş oranı var. Fakat ben bu kadar çok riske girmek istemiyorum. Kesin iki farkla bitmeyebilir diyen arkadaşlarımız ise riski azaltmak açısından bir sıfır handikapta handikaplı maç sonucu ikiye verebilir arkadaşlar. Bunun da oranı üç yirmi. Yine bu karşılaşmayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İlla ben garantiye gideceğim diyen arkadaşlarımız varsa tabii ki futbolda garanti diye bir şey yok. Handikaplı maç sonucu deplasman bir sıfır önde başladığı için maç sonucu iki. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? sıfır iki çifte şans. Ben bu karşılaşmada deplasmanın kaybedeceğini düşünmüyorum. Bu karşılaşmayı sıfır iki çifte şansında bir yirmi beş orandan değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani bu tahminler arasında benim en banko gördüğüm üç tane tahmin var. En banko gördüğüm üç tahmin sıfır iki çifte şans, Karşılıklı gol var ve iki buçuk gol üstü tercihidir. Dediğim gibi sıfır iki çifte şansı da yine bu şekilde kupon alabilirsiniz. Yine bu şekilde değerlendiren arkadaşlarıma bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi hiçbir karşılaşmanın garantisi yok. Futbolda yüzde yüz diye bir şey yok. Zaten koronavirüsünden dolayı ligler hep ertelendi ve doğru düzgün maçlar oynanmıyor arkadaşlar. Bilmediğimiz ligler. Hani gördüğünüz gibi Myanmar gibi bir ülkenin ligi normalde iddaanın asla kapsamayacağı bir lig. Fakat nesine nokta com'da bu lig veriliyor bahis almamız için. Dediğim gibi bu karşılaşmaları sakın değerlendirmeyin. Şu iki karşılaşmayı, Myanmar Ulusal Ligi'nde oynanan karşılaşmayı hiçbir şekilde maç sonucu bir ve üst olarak almayın arkadaşlar. Ha derseniz ki ben sistem bir kupon yapacağım, ileri tarihlerde kuponun içine dahil edip bu karşılaşmalara maç sonucu sıfır ya da iki şeklinde sürpriz tahmin alıp sistem kuponunuza ekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, bugün de yirmi üç Mart iki bin yirmi Pazartesi gününe ait tek karşılaşma hakkındaki düşüncelerimi siz değerli YouTube kanalı abonelerimizle paylaştık. Her gün günlük iddaa tahminlerimizi, haftalık güncellenen oran şikelerini, aynı zamanda haftalık spor toto tahminlerimizi vermeye devam ediyoruz. Siz de yukarıda çıkan kanalımıza abone olup zil butonuna basarak her gün paylaştığımız günlük iddaa tahminlerinden, aynı zamanda haftalık güncellenen oran şikelerinden, haftalık spor toto tahminlerinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Emeğe saygı açısından bir beğeniyi çok görmemenizi bekliyorum. Her beğeni bizim için manevi bir destektir. Beğenen eller dert görmesin diyorum. Şimdiden hepimize, tüm kardeşlerime bol şanslar, bol kazançlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.